Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.
Efendim şimdi sizlerle birlikte yine her hafta sonu olduğu gibi konumuz takaslar üzerine olacak. Tekrar hoş geldiniz, mutlu hafta sonları. Şimdi burada ilk konumuz emeklilik fonları olacak. Emeklilik fonlarının yaklaşık olarak efendim 2023'ün başından şöyle ifade edeyim sizlere. İlk 1 ve 2 tarih birlikte filtre katacağız. Öncelikle 2 Ocak 2023'ten birinci tarih sizden ifade ettim, kırmızıyla sizlere vurguladım. Birinci tarihteki ellerindeki lot miktarı ve TL karşılığı neydi? İkinci tarih 28 Nisan 2023 Cuma.
Yani dün. Burada baktığımızda o gün yani güncel en son ellerinde ne var sorusuna cevaplar arayacağız. Orada siyah ile vurguladım ve net fark. Orada yeşille ifade ettik. Orası da net fark. Yani ilk tarihten ikinci tarihteki veri çıkartıldığındaki alınan fark. Yani 2023'ün başında adamın elinde ne vardı? Bugün 28 Nisan Cuma gününde elinde ne var? Neydi ne oldu? Aradaki fark. Mesela örneğin karşınızda Yapı Kredi Bankası'nı mesela görüyorsunuz. Bir tane örnek vereyim. Emeklilik fonlarının Yapı Kredi Bankası varmış elinde. İlk tarih birinci tarihte 02.01.2023'te kaç lotlar varmış? 174 milyon lotları varmış. Doğru mu? Şimdi bugün bakıyorsun kaç lotları var ellerinde? İkinci tarihe geçiş yapın. İkinci sütun 239 milyon lotları var. Demek ki ne olmuş? 174 milyon lotları varken şu anda 239 milyon lota yükselmiş. Yani adet farkı, yani lot farkı 64 milyon lot arttırmışlar. Bakın farkındaysanız ya da Albaraka örneğin 50 milyon lotları varmış. Şu anda 107 milyon lotları var. Baktığınızda ne olmuş? 2023'ün başından bu yana 55 milyon lot arttırışı yapmış olmuşlar. En çok baktığımızda yani tabloyu bu şekilde okuyoruz. Yani farkı bu şekilde anlarsınız. Daha mı fazla almış, daha mı fazla satmış sorusuna cevap arayabilmek için önce ilk bir veri koyarsınız. Dersiniz ki bu ilk tarih, o zaman buymuş, şimdi ne oldu? İkinci tarihi koyarsın, artık farkı incelemiş olursun. Mesela birinci tarih neydi? İkinci tarih ne oldu? Net fark. Olay budur. Bu kadar basit. Tablo karşınızda. Tek tek şirketler için tabii ki de analize detaya girmeyeceğim. Yani temel veriyi ulaşamayanlara ulaştırmaya efendim burada hedefliyorum. Matrix verisini şöyle bir takasları sizlere aktarmaya efendim çalışacağım. Şu anda burada karşınızda zaten görüyorsunuz. İlk şöyle aşağı doğru ineyim. Şunu da şöyle aşağıdan alalım, birlikte şuraya koyalım. Evet, baktığımızda ilk 30 şirketi görmektesiniz. İsteyen ekran görüntüsü alabilir. Detaylara. Şimdi efendim listemize aşağı yönlü devam yine ediyorum. 50'den sonrası için yine en çok emeklilik fonlarının almış olduğu şöyle aşağı doğru indiğimizde 50'den sonrası için ilk 80 şirkete kadarki listesi. 80'den sonrasının listeye siz buradan bakarsanız belki ilgilendiğiniz bir şirket vardır. Neymiş ne olmuş buradan görürsünüz. 80'den sonrasını devam ettiğimizde ise en çok emeklilik fonlarının aldığı ilk 100 şirketin verisi bu şekilde bilginize. Bunları da ifade etmiş yine olayım. 2023'ün başından bu yana veriler incelendiğinde. Şimdi geçiş yapalım ters görüntüye. Yani biraz da satışlar tarafına. Şimdi peki ters görüntüden ne anlayacağız, nasıl anlayacağız diye sorduğunuzda ise bakın şimdi karşınızda emeklilik fonlarının en çok sattığı şirketler var. Lot farkı bu sefer eksi. Yani baktığınızda örneğin mesela ellerinde ne varmış? Tüpraş varmış. Oradan bir örnek vereyim sizlere. Mesela Tüpraş'a baktığınızda adamların ellerinde 2023'ün başında yaklaşık 82 milyon lot varmış. Bu 82 milyon lotun şu anda karşılığı kaç? Bakın görüyor musunuz? 59 milyon lot. Ne yapmışlar? 20 milyon lot satış yapmışlar. Yani başındayken efendim baktığımızda 80 milyon lot vardı. Bugün 60 milyon lot var. Ne yapmışlar? 20 milyon lot mal satmışlar gibi. Bu sefer eksi görüntü. İlk tarihten ikinci tarih çıkartığında eksi sonuç çıkıyor. Adamlar mal azaltıyorlar örneğin. Bu şekilde bir örnek Tüpraş'tan verebilirim.
Karşınızda en çok emeklilik fonlarının efendim satmış olduğu ilk 28 şirketi görüyorsunuz. 28'den sonrası listemiz aşağıya tabii ki devam ediyor. En çok emeklilik fonlarının satmış olduğu ilk 53 şirketin listesini, tablosunu burada görebiliyorsunuz. Şimdi devam edeceğim listeye aşağı yönlü. Biraz daha şöyle yakınlaştırayım sizler için daha net bir görüntü elde edilsin. Çünkü Matrix tarafından bakıldığında çok net bir bilgisayar üzerinden, ana monitör üzerinden çok net bir görüntü bazı takipçilerimiz alamıyorlar mobilden izlenir. Çünkü ekran çok büyük olduğu için, yani yazılar da çok ufak miktarlarda puntoyla ifade edildiği için tabloda da net bir görüntü elde edilemiyor. Şimdi baktığımızda 50'den sonrasını devam ettiğimizde en çok yine emeklilik fonlarının sattığı ilk efendim 50'den sonraki ilk 100 şirketin görüntüsü de bu şekilde bilginize bunları ifade edebiliriz. Emeklilik fonlarının 2023 başından bu yana yaptığı işlemler bu şekilde ilerliyor. Bilginize efendim en çok sattığı şirketlere baktık ve en çok aldığı şirketleri bu şekilde incelemiş olduk. Özetlersem en çok sattıkları, toparlarsak en çok efendim aldıkları, bu şekilde bir görüntü var. Emeklilik fonlarının takasları incelendiğinde diyelim. Kısaca yine merak edenler için şöyle bir 2023'ten beri neler oluyor? Emeklilik fonları takaslarını hangi şirketlerde arttırıp azaltıyor sorusuna yine her efendim pazar günü, cumartesi pazar günleri olduğu gibi takaslara cevaplar bulmaya, son durumu aktarmaya devam yine ettik. Bir sonraki videomuzda yatırım fonlarına ve yine HSBC, Citi, Deutsche Bank gibi kurumların takaslarını incelemeye devam yine edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları efendim. Hoşça kalın. Evet efendim, tekrar yayın programımıza devam ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, mutlu pazarlar. Konumuz sizlerle birlikte dün emeklilik fonları üzerineydi. Şimdi ise yabancılar üzerine olacak. Özellikle burada en önemli yabancı kurumlar, malumunuz borsamıza takası en yüksek olan Citibank, Deutsche Bank ve HSBC tabii ki olmakta. Özellikle Deutsche Bank ve Citibank'ın aracı kurum dağılımlarını görmezsiniz. Onlar hep başka kurumlara üzerinden işlem yaparlar, alır, satarlar, sonra kendilerine virmanlarlar. Bu yüzden buradaki yabancıların takasları önemli. Bu Deutsche Bank ve Citibank gibi kurumlar neler alıyorlar ancak takaslardan görülebiliyor. O yüzden biz de birlikte sizlerle şimdi 2023'ün başından bu yana şimdi biraz yakınlaştırayım sizler için daha net bir veri elde edilsin. Şöyle 2000'den çok basit bir şekilde aktardım. Sizlere burada sütunlarla da ifade ettim. İki tarih koyuyoruz farkı anlamak için. Birinci tarihimiz efendim 2 Ocak 2023'ten başlatıyoruz. Yani diyoruz ki Ocak başında bu Citibank, Deutsche Bank gibi bütün yabancı kurumların ellerinde ne kadar şirketlerlik bir mal vardı. İkinci tarihi koyuyoruz. 28 Nisan tarihinde peki ne oldu?
İlk tarihte neydi? İkinci tarihte ne oldu? Böylelikle net farkı bulmuş oluyoruz. Örnek vereyim bir tane. Türk Telekomünikasyon örneğin 2 Ocak 2023 tarihinde yabancının elinde 108 milyon lot Türk Telekomünikasyon varmış. Bu Türk Telekomünikasyon'da o zaman TL karşılığı 2 milyar 863 milyon TL'ye denk geliyormuş. Adamların o kadar malı varmış ellerinde. Bugün 28 Nisan'a bakıyorsunuz takaslara. Adamların elindeki 100 milyon not bakıyorsun 171 milyon nota yükselmiş farkındaysanız. Yani ne olmuş? Adamlar net farka bakarsanız şimdi 3. sütuna 63 milyon notluk bir adet farkı yapmışlar. Yani 63 milyon not Ocak başından beri Türk Telekomünikasyon tarafından yabancılar takas arttırıyorlar anlamına geliyor. Yani bu şekilde yorumluyoruz. Baktığımızda bunları ifade edebiliriz. Şimdi ben hızlı hızlı ilerleyeceğim. Zaten tablonun nasıl okunmasını gerektiğini biliyorsunuz. Her şey net. Matrix verisine ulaşamayanlara ulaştırmaya çabalayacağım, çalışacağım. Yani konu bu. Ulaşamayanlara temel veriyi aktarmak. İsteyen ekran görüntüsü alabilir ya da duraklatıp detaylara bakabilir. Hızlı hızlı ilerleyeceğim. Tek tek detaya girmeyeceğim. Yabancıların şu anda efendim şöyle bir başlayalım. En çok almış oldukları ilk 35 şirketi burada görebiliyorsunuz. Yine 35'ten sonrasını listeye devam ettiğimizde en çok yabancının almış efendim olduğu aşağı doğru indiğimizde ilk 50 şirkete kadar liste bu şekilde. İlk sayfamızı incelediğimizde bu şekilde bir yabancı verisinin var olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi gelelim devam edelim. Biraz daha aşağı yönlü 50'den sonrası için devam edelim sizlerle birlikte. Yine yabancının alımlarına 50'den sonraki liste devam ediyor alımlar. Yine Bağfaş'tan başlayan şöyle bir Ağlatçı Doğalgaz'a kadar devam eden bir liste yine görüyorsunuz. 85'ten sonrasını devam ettiğimizde ise en çok yabancının almış olduğu ilk 100 şirketin görüntüsü bu şekildeydi. Temel veri incelendiğinde yabancının takaslarına baktığımızda ilk 100 alışları bu şekilde oldu. 2023'ten bu yana efendim incelendiğinde bilginize. Peki gelelim tam tersi görüntüye. Peki yabancılar ne satıyorlar? Biliyorsunuz ki yabancının sürekli olarak piyasamızdan çıkış ve satış tarafında olduğunu, çıkış tarafında çıkış farkının yüksek olduğunu ifade biliyorsunuz ki ediyoruz. Çünkü öyle ki buradan şimdi anlayacaksınız zaten piyasamızda peki yabancılar ne satıyorlar? Şimdi satıştaki fark da şu. İlk tarihi 2023'ün başında örneğin adamların ellerine bak ne kadar mal varmış? 1,5 milyar lot Akbank varmış farkındaysanız. Şu anda 1,3 milyar lota düşmüş. Ne olmuş? 160 milyon lot satmışlar. İşçiye mesela 1,3 milyar lot adamların elinde mal varmış. Şu anda 1,1 milyar lot var. Ne olmuş? 100 milyon lot mal satmışlar. Örneğin vakıf bankları varmış. 320 milyon lot ellerinde Vakıfbank varmış. Bu Vakıfbank malı 220 milyon lota düşmüş. Ocak başından bu yana kadar bakıldığında 28 Nisan Cuma'da ikinci tarih içerisinde bakın bunları görüyorsunuz. Böylelikle ne olmuş? Net fark ekside. Bu şekilde bir görüntü var. Peki yabancılar şimdi toparlıyoruz. Ne satmışlar sorusuna cevaplar birlikte aramaya başlıyoruz. En çok satmış oldukları ilk 35 efendim şirketi görüyorsunuz. 35'ten sonrasının listemize yine aşağı yönlü devam ettiğimizde en çok yabancının satmış olduğu ilk 50, Baktıysanız devam ediyorum efendim. 50'den sonrasının listemize devam ettiğimizde en çok efendim şöyle biraz ayarlayayım sizler için daha net bir veri elde edilsin. Evet, daha net okunsun veriler. İlk efendim 80 şirkete kadar yine satışlar devam ediyor aşağı yönlü. 80'den sonrasının listemize aşağı yönlü devam ettiğimizde ise en çok yabancının satmış efendim olduğu ilk 100 şirketin verisi bu şekilde. Ama bakın hala lot satışları 1 milyon lotun altına inmiyor. O yüzden biraz daha devam edeceğim sizler için. 100'den sonrası için devam edeceğim biraz daha. Biraz daha şöyle baktığımızda bakın 100'den sonrası için en çok yine yabancıların efendim satmış oldukları ilk 130. 130'dan sonrasının listeyi son kez devam ettiğimizde yabancıların en çok satmış efendim olduğu ilk 150 şirketi görüyorsunuz. 2023'ün Ocak ayından bu yana 28 Nisan Cuma gününe kadar geldik ve bu şekilde bir veri elde edildiğini ifade ediyoruz. Bu şekilde bir var bilginize diyelim. Yine sizlerle birlikte yabancıların işlemlerini incelemiş birlikte olduk. İlk 150 satışına, ilk 100 alışına baktık. Ocak başından beri neler yapıyor yabancılar sorusuna cevaplar aramış olduk. Bir sonraki videomuzda yatırım fonlarının incelemesinde bulunacağız. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları, hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum hepimize. Hoşça kalın. Efendim tekrar birlikteyiz. Yayın programımıza tekrar devam yine ediyoruz. Konumuz takaslar üzerine olacak. Her pazar günü olduğu gibi yine birlikteyiz. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi efendim konumuz yatırım fonları üzerine olacak. Yani 2023 Ocak başından 28 Nisan Cuma gün sonuna kadarki süreçteki bütün takasları inceleyeceğiz. Yani ilk takasta neydi? İkinci takas verisinde ne oldu? Aradaki fark nedir? Yatırım fonları hangi şirketlerde takas arttırıyorlar? Hangi şirketlerde takas azaltıyorlar? Birlikte bunlara efendim bakacağız. Zaten sütunları çok rahat bir şekilde anlaşılması için zaten tek tek efendim çizdim. Tek tek sizlere renklerle ifade ettim. Birinci tarihi Ocak başı, yani 2023 Ocak başında ellerinde yatırım fonlarında ne vardı? Lot miktarı neydi ve TL karşılığı neydi? İkinci tarih gördüğünüz gibi 28 Nisan 2023'e denk geliyor. İkinci tarihte ne oldu? Ne var ellerinde şu anda sorusuna cevap arıyoruz ve net fark. Zaten odaklamamız gereken konu net fark. İşçi mesela 170 milyon lot yatırım fonlarında işçi varmış 2023'ün başında. Bugün 28 Nisan 2023'te baktığınızda ise 400 milyon lotlar olmuş. Yani alım farkı 170'ti. 400 milyon oldu bugün. Aradaki fark ne? 229 milyon. Yani ne demektir bu? 229 milyon lot takas arttırmışlar. Yani yatırım fonu ne almış? İşçi almış gibi. Bu şekilde okuyoruz tabloyu. Tek tek şirketlerin detayına girmeyeceğim. Matrix kullanmayanlara, takas göremeyenlere bu şekilde Matrix takaslarını ulaştırmaya hedefliyorum sizler için güncel bir şekilde. Merak edenler için yatırım fonlarının işlemlerini şöyle hızlıca ilerleteceğim. Merak edenler ekran görüntüsü alabilirler. Duraklatıp detaylara bakabilirler. Belki şirketiniz vardır ya da yatırım fonlarının işlemleri merak ediyorsunuzdur. Bu şekilde bir veri var. Hızlıca ilerleyeceğim. İlk 30 şirketi görüyorsunuz burada. 30'dan sonrasını listeye aşağı devam ediyorum. En çok yatırım fonlarının efendim almış olduğu ilk 50 şirketin görüntüsü bu şekilde. 50'den sonrasını listeye devam edeceğim hızlıca.
Baktığımızda 50'den sonrası için şöyle bir Matrix'ten aldığım verileri sizlere aktarayım. 50'den sonrasını devam ettiğimizde en çok yatırım fonlarının efendim almış olduğu ilk 86. 86. sıradan sonrası için listeye aşağı yönlü bir kez daha devam ettiğimizde ise ilk 100 efendim şirketi görebiliyoruz. Yaptığımız incelemede yatırım fonlarının aldığı Ocak başından beri ilk 100 şirketin görüntüsü budur. Peki gelelim tam tersi görüntüye. Tam tersi görüntü ise satışlar, çıkışlar. Tam tersi ne demektir şimdi? Örneğin emlak konut adamların elinde, yatırım fonlarının elinde 260 milyon not emlak konut gayrimenkul vardı 2023'ün başında. Ama bugün baktığınızda satışlar efendim 136 milyon nota gelmiş. Yani adamlar 120 lot satış yapmışlar. Petkim mesela 207 milyon notları vardı 2023'ün başında. Bugün bakıyorsunuz 96 milyon not var ellerinde. Şimdi 207 milyon nerede? Ocak başında bugün 96 milyon var. Ne demektir bu? Adamlar 100 milyon not yatırım fonları Petkim çıkmışlar. Petkim satışı yapmışlar anlamına geliyor. Yani bu şekilde bakıyoruz yatırım fonlarının efendim işlemlerine. Şöyle başlıyor listemiz. İlk 35 en çok yatırım fonlarının sattığı ilk 35 şirket. 35'ten sonrasının listemiz devam ediyor. Aşağı yönlü en çok satmış oldukları ilk 50 şirket. 50'den sonrasının listemize aşağı yönlü devam ettiğimizde en çok yatırım fonlarının satmış efendim olduğu ilk, şöyle bir sizler için ifade edeyim. Biraz uzaklaştıralım, çok yakın olduk. Şöyle ayarlayalım. Evet, ayarladık. İlk 53'ten sonraki 84'e kadarki liste. 84'ten sonrası için listeye son kez devam ettiğimizde ise yatırım fonlarının en çok satmış efendim olduğu ilk 110 şirketi görebiliyorsunuz. Evet, yatırım fonlarının işlemlerini incelediğimizde bu efendim fonlar ilk 100 alışları ve ilk 100 satışları bu şekilde bilginize diyelim. Yine sizlerle birlikte son durumu aktarmaya devam yine edip ulaşamayanlara Matrix verisini ulaştırmaya devam ettik bu hafta sonu da. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda efendim görüşmek dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum önümüzdeki hafta içinde. Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz.
Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.